Din görevlisi bulunan kiliselerde yapılan Kutsal Sunu Ayini ile yirmi yedi Şubat Pazar günü Ermeni Apostolik Kilisesi Paskalya gününe kadar sürecek olan Büyük Oruç dönemine girdi. yirmi beş Şubat Cuma günü Patrik ikinci. Sahak riyasetindeki törenle Büyükdere Surp Hripsimyants Kilisesi yeniden ibadete açıldı. Birleşik Devletler Büyükelçisi Jeff Flake, Patrik ikinci. Sahak'ı ziyaret etti.
Din görevlisi bulunan kiliselerde yapılan Kutsal Sunu Ayini ile yirmi yedi Şubat Pazar günü Karnavalı kutlayan Ermeni Apostolik Kilisesi, on yedi Nisan'da kutlanacak Paskalya gününe kadar sürecek olan Büyük Oruç dönemine girdi. Feriköy Surp Vartanants Ermeni Apostolik Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne ise Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak riyaset etti. Kutsal Sunu Ayini'ni kilisenin din görevlisi Peder Şirvan Mürzyan sundu. Kutsal Sunu Ayini'nin ardından Patrik ikinci. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Tanrı'ya doğru yürümeye başlayacağız. Yedi haftalık bir yürüyüş olacak bu. Zadiye'ye kadar. Dirilmiş kurtarıcıyı karşılayacağız biz. Ve onu karşılamanın en güzel yollarından biri de kendimizi gözden geçirmek ve kendimizi o karşılamaya, o karşılaşmaya hazırlamaktır. Bugün Paregentan, Paregentan iyi yaşantı, mutlu yaşantı demektir. Ve mutlu yaşantının sırlarını bize kilise öğretmek ister. Kilisemiz Büyük Oruç döneminde bize şunu diyor. Diyor ki, şimdiki hayatın seni mutlu etmiyor. O zaman şimdiki hayatından biraz daha kötü yaşa. Şimdikinden biraz daha zorluklar çek. Şimdikinden biraz daha kendini sık. Biraz aç kal. Biraz çok çok iyi yeme. Biraz, biraz daha evinden çık, kiliseye git. Biraz daha senin canını sıkan Avedaranını oku. Yani şimdiki durumundan biraz daha aşağı in. Tanrı'nın sözü diyor, altı gün çalışacaksın, yedinci gün istirahat edeceksin. Kutsal kitapta üç yüz altmış beş günün yüz günü bayram günü.
Bizi yaratan Tanrı cennet için yarattı bizi ve içimize o rahatlama, huzur bulma, kendimizi dinleme ilkelerini koydu. Bunları biz suistimal ettiğimizde bizi karşılayacak şey mutsuzluktur. Büyük oruç dönemi sevgili kardeşim. Kilise diyor ki biraz başka türlü bir bilgelik takın. Başka türlü bir bakış açısı geliştir. Sana televizyonun gösterdiğinden başka türlü yaşama biçimleri de var. İradeni kontrolün altına aldığında, ağzına girenleri, kulağına girenleri kontrol etmeye başladığında, Tanrı'yla olan ilişkini düzelttiğinde başka türlü bir mutluluk oluşur. Ebedi hayatın mutluluğunu hissetmeye başlarsın sen. İşte bunun ilk günü, bugün aslında bir bayram günü ama perde kapalı. Kilise bize diyor ki dikkatli olun, paregentandır, doğru, eğleneceksiniz, eğlenmelisiniz ama perde kapalı. Yani Tanrı'yla ilişkilerin mükemmel değil, düzeltmelisin onu. Nefsini kontrol ederek, önce ağzına dizgin vurarak, sonra gözlerine, sonra kalbine ve aklını Tanrı'nın sözleriyle aydınlatarak tekrar o perdenin açılmasını beklemelisin. Tanrı'yla mükemmel komünyona, ilişkiye geçebilmek için. Bu yolculuk kutsal olsun hepinize. Yolunuz aydınlık olsun.
Uzun süredir tadilatta olan Büyükdere Surp Hripsimyants Kilisesi yirmi beş Şubat Cuma günü Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak riyasetindeki törenle yeniden ibadete açıldı. Tören süresince okunan dualardan sonra pederler tarafından seslendirilen dualar ve ilahiler eşliğinde Patrik Kadasetli ikinci Sahak kutsal yağ ile kilisenin ana sunağını meshederek kutsadı. Başepiskopos Aram Ateşyansa vaftiz havuzunu, aziz resimlerini, kilisenin yan sunaklarını meshederek kutsadı. Sonrasında ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
İnsanların birbirinin dinlerine saygı göstermesi, anlamaya çalışması, aslında her birinin ayrı bir yolda Tanrı'ya ulaşmaya çabaladığını görmesi, bu bir medeniyet göstergesidir. Her inanç özünde bir teoridir.
Yani hiçbir inancı siz laboratuvarda ispatlayamazsınız. Bu doğrudur, bu yanlıştır diyemezsiniz. İman dediğiniz şey şurada oluşur ve genellikle de ailemizden bize aktarılan bir şeydir. Ama insanlığın kardeşliği öyle değil. Kardeşliğimiz bizim bilimseldir. Bu bilimsel temel üstüne biz dinlerimizi koyduğumuzda insanlığın kardeşliğini ve birliğini sağlayan her din doğrudur ve makbuldür. Bu kilise bir adak yeridir. Dilekleri veren Azize Hripsime ve onun gibi şehit olmuş otuz yedi arkadaşının anısını taşır ve insanlar gelmiş buradan dileklerini istemişlerdir ve almışlardır. Onun için bir dilek merkezidir. Bu açıdan ben e, teşvik ediyorum ki hem bizim halkımızdan hem de yöre halkından bu kiliseyi kollasınlar, bu kiliseyi sevsinler.
Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Jeff Flake, beraberinde eşi Cheryl Flake, Amerika Birleşik Devletleri İstanbul Başkonsolosu Darya Darnell, Siyasi İşler Sorumlusu Kevin Moss'la yirmi beş Şubat Cuma günü Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak'ı ziyaret ettiler. Büyükelçi Flake bu ziyaretin anısına Patrik Kadasetli ikinci Sahak'a hatıra tabağı hediye etti. Patrik Hazretleri de Büyükelçi Flake'e teşekkür ederek kendisine Garo Kürkman'ın iki ciltlik Ermeni Ressamlar adlı eserini armağan etti. Resmi ziyaretin ardından Patrik Hazretleri ve misafirleri hep birlikte Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'ni ziyaret ettiler.